Merhaba, Önce Yaz Sonra Okursun'a hoş geldiniz. İstiklâl Marşı'nın dördüncü mısrağını yazıyoruz. O benimdir. O ve benim kelimelerini önceki mısrada yazmıştık. Dır eki. Küllüdür, vokalsizdir. Bu bizi o kadar rahatlatır ki tır, tir, tur, tür, dır, dir, dur. Tir tir titremekten kurtarır. Bunların tamamını dal ve ra ile hallederiz. Müthiş bir iktisattır bu arkadaşlar. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Milletim, benim milletim, şahıs ekinin vokali yazılmadı. Milletimin nazal nedir? Ancak'a dikkat edelim. Bu ancak demincek gibi. An, zaman birimi, an, nun ile. Cek, cak, cakmaklardan rakmalı. Dolayısıyla cek cak'ın vokali yazılmamalı. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Yazdık, şimdi de okuyalım. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Bir sonraki programda görüşmek üzere.